Günaydın ve pazartesi gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
Gemini Space Station hisseleri Nasdaq'taki ilk işlem gününde %32,2 yükselerek kripto para borsasına 4,4 milyar dolarlık bir değerleme kazandırdı ve ABD'de yeniden canlanan halka arz piyasasında dijital varlık şirketleri için parlak bir haftayı taçlandırdı. Nasdaq geçen haftayı dalgalı bir işlem seansının ardından Microsoft'un desteğiyle rekor seviyede kapattı. Yatırımcılarsa bu hafta gerçekleşecek olan ABD Merkez Bankası toplantısına odaklandı. Fed'in iş gücü piyasasındaki yavaşlamayı dengelemek için faiz indirimine gitmesi geniş ölçüde bekleniyor. Altın fiyatları cuma günü yükselerek hafta içinde görülen rekor seviyelere yakın kaldı. ABD iş gücü piyasasının zayıfladığına dair işaretler ABD Merkez Bankası'nın gelecek hafta yılın ilk faiz indirimini yapacağı beklentilerini güçlendirdi. Bu hafta ekonomik takvimde büyümeden istihdama çeşitli veriler açıklanacak. Hangi verilerin daha etkili olduğunu önceden kestirmek her zaman kolay değildir. Saatlik ve günlük grafikleri karşılaştırın. Kısa vadedeki sert hareket uzun vadede köklü bir trende işaret etmiyor olabilir.
Umarız pazartesi gününün finansal özetinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.